Avrupa kapılarına dayanan yüz binlerce insan içindeki kadınlara yapılan eziyetleri, önlerine dikilen tel örgüleri, dövülerek ve hatta vurularak geri gönderilme çabalarını kimsenin kınadığını da işitmedim. Kınasa ne olacak? Bunlarda vicdan yok. Bunlarda insaf yok. Bunlarda insanlıktan nasibini almak yok. Ey Yunanistan! Ya bu insanlar sende gelip kalmayacak ya. Senden gelip geçecek ve Avrupa'nın bir başka ülkesine gidecek. Niye rahatsız oluyorsun? Evet, biz size dedik. Bak bu böyle giderse biz bu kapıları açacağız. Siz inanmadınız. Ve ey Yunanistan, şimdi sana da sesleniyorum. Sen de kapılarını aç ki açtılar. Sen de kapılarını aç. Ha bu yükten kurtul. Gitsinler Avrupa'nın diğer ülkelerine. Başka bu işin çıkışı yok. Adil bir yük paylaşımı diyorsak bu adil yük paylaşımına biz de ortak arıyoruz. Şu anda bizde hala 3,5 milyon mülteci var.